Numaralanmış cümlelerin hangilerinde lık ekini almış sözcükler isim görevinde kullanılmıştır? Bahar gelince kışlık kıyafetler. Şimdi kıyafet burada isim. İsimlere sorulacak nasıl sorusunun yanıtı olan ifadelere niteleme sıfatı denir. Nasıl kıyafetler? Kışlık. Gördüğünüz gibi burası bir niteleme sıfatı oldu. Yani isim olmadı. Dolayısıyla bunu geçtik. İnsanlar aylık kazançlarının. Şimdi kazanç sözcüğü de burada bir isim. Yine aynı soruyu soruyorum. Nasıl kazanç? Aylık cevabını alıyorum. Yani burası ne oldu? Bir niteleme sıfatı oldu. Dolayısıyla bu seçeneği de geçtim. Bazı şehirlerde kiralık ev bulabilmek. Şimdi ev isim. Yine aynı soruyu soruyorum. Nasıl ev? Kiralık cevabını alıyorum. Burası ne oldu? Niteleme sıfatı oldu. Bunu da geçtim. Yaş ilerledikçe yalnızlık korkusu. Korkusu sözcüğü bir isim. Arkadaşlar isimlere sorulacak ne sorusu ise belirtisiz isim tamlamasını buldurur. Şimdi belirtili ve belirtisiz isim tamlamaları iki ismin öbekleşmesiyle oluşur. Hemen bakalım. Ne korkusu? Yalnızlık korkusu. Burası belirtisiz isim tamlaması oldu. Dolayısıyla yalnızlık sözcüğü burada isim, 4 numaralı cümleyi aldı. Televizyonlarda her gün farklı bir insanlık dramına. Şimdi dram yine isim. Aynı soruyu soruyorum. Ne dramı? İnsanlık cevabını alıyorum. Yani burası belirtisiz isim tamlaması oldu. Dolayısıyla insanlık sözcüğü de burada isim. Bu seçeneği de aldım. Cevabım 4 ve 5 yani E seçeneği oldu arkadaşlar.